Daha Dün Gibi kanalında bu videomuzda çocukluğumuzda izlediğimiz ve hafızalarımıza kazınan çizgi film karakterlerini seslendiren isimleri sizler için derledik. Bu içeriği üretirken arşiv niteliği taşıması açısından elimizden geldiğince detaylı bir liste oluşturmaya çalıştık. Bu tür videoları daha sık izlemek isterseniz kanalımıza abone olup videomuzu da beğenmeyi unutmayın. Şimdi hazırsanız videomuza geçelim. Keyifli seyirler.
Güçlü, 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 güçlü. Yanlış yapıyorsun. Şirin Baba'nın özel yardımcısı olarak ben en iyisini biliyorum. Ve bence bu küçük kütük en üste konmalı, tamam mı?
Gözlüklü.
Ay! Şirin Baba'nın özel yardımcısına böyle mi davranılır yani?
Taşıyıcı güvercinler bir yerden bir yere mesaj taşırlar, mektup falan.
<laughs> Ben bunu zaten biliyordum.
Sevgili Şirin Baba, sizinle görüşmeyeli çok uzun zaman oldu. Bugün beni ziyaret etmeye gelebilir misiniz? Arkadaşınız Zaman Baba. Zaman Baba'yı ziyaret etsem iyi olurdu ama ne yazık ki köyde yapacak çok işim var. Belki başka bir zaman gidebilirim.
Uzun uzun yıllar önce ormanın derinliklerinde küçük yaratıkların yaşadığı gizli bir köy vardı. Onlar kendilerine Şirin derlerdi. Çok iyiydiler. Ve sonra korkunç büyücü Gargamel vardı, o kötüydü.
Bence yaklaşık bir haftadır içeride dışarı çıkmadı. Piglet acaba orada ne yapıyordur?
Orada icatlar yapıyorum. Bu yüzden sessiz konuşun. Çünkü düşünmemi engelliyorsunuz.
Belki de harika bir bahar günü yaşadığımızı ve pikniğe gittiğimizi söylemeliyiz ona, ha?
Ayrıca piknik için de vakit yok.
Keşke yazın havalar daha sıcakken kar yağsa. Bu işin doğrusu çok zor bir iş olduğunu söylemeliyim. Tigger tam yedi gündür evinden dışarı adım atmadı.
Sizin burada rahat etmenizi istiyoruz dostum. Umarım Judy rahat duş alıyordur. <laughs> Şey, bazen duşa gelen suyun ısınması biraz zaman alır dostum. Çok komiksin Barney. Kendilerini evlerinde hissetmelerini sağlamaya çalışıyoruz.
Bundan mı istemiştin Percy? Ah, affedersin. Bunlar komşularımız Fred. Geliyorum. Neyse ki bu insanlar Çakıl'a doğru şeyler öğretiyor Fred. Bedavacılık gibi.
Şu kötü gangsterler. Belki de buradan kaçabilirim. Sizi kötü adamlar. Oo, ne güzel ne güzel, şu şirin kedicik beni kurtarmaya çalışıyor. Aa, zavallı kedicik ezildi. Oo, kötü kedicik ne olacak?
Kaydım. Peki buraya saklan, burada seni asla bulamazlar. Aa.
Oo, teşekkür ederim.
Sizi iğrenç adamlar. Blah.
Ee, nasıl gidiyor canım?
Öyle mi? Bak ben aşağıda kalıyorum ve sanırım sen ses çıkartarak beni rahatsız ediyorsun. Ne demek istediğimi anladın mı? Evet, çok iyi bir konuya parmak bastın canım. Evet, her şeyin iki tarafı vardır. Ben senin tarafından olaya bakıyorum. Hı hı. İstediğin kadar ses çıkarabilirsin canım. <laughs> İyi eğlenceler ufaklık.
Eski dostum Smiley'i görmek çok iyi olacak. Onu görmeyeli o kadar uzun zaman oldu ki. Merhaba dostum Smiley. Eskisinden daha iyi görünüyorsun efendim. Seni dostlarımla tanıştırayım. Eve Gates'e doğru giderken bir uğrayalım dedik dostum sana.
Arkadaş olmayı sevdiğim çok doğru. Çünkü korkutmak hiç iyi bir şey değildir. Ha, en azından hala arkadaşlarım var.
Merhaba Casper.
Merhaba Joe.
Şuraya bakın. Sevimli dostum Casper geliyor.
Merhaba Bay Flangen. Artık hayalet güçlerimin elimde olmadığına bir türlü alışamadım.
Tekrar hatırlatayım. Şu anda doğruyu söyle ya da... Yıl izliyorsunuz sayın seyirciler. Kartaleli Temizlik tarafından sunuluyor. Temizliği bizden sorulur. Şimdi yarışmacımıza dönelim. <laughs> Ülkemizin babası kimdir? Üzgünüm, zaman doldu. Büyük ödülü kazanamadınız. Ama Rocky Dağları, Half Nelson'ın on yedi mücevheri ve La Brea Tar Pits'te bir tatil kazandınız. Sıradaki soru. Kleopatra'nın teyzesinin kızlık soyadı neydi?
Evet. Yemek yapacak zaman yok. Daltonları izlemeye başlamalıyız artık. Çocuklar, Daltonların izini bulabildiniz mi? O kadar çabuk değil çocuklar. Daltonlar büyük olasılıkla bu tarafa doğru geliyorlar. Şu an yapmamız gereken tek şey kardeşlerinin bu kasabaya gelmelerini beklemek olacak. İçimden bir ses Rintintin'in bizi Daltonlara götüreceğini söylüyor.
Şuna bak Gargi. Üzgünüm Gargi, benim kendi planlarım var, onu ben kullanacağım. Şirin Baba'dan öğrendiği bütün büyüleri öğreneceğim böylece. Harika. Ne diyordun?
Buna inanamıyorum. Hiçbir alet bu kadar güçlü bir sihre sahip olamaz. Ne var bunun içinde? Ah, bu bir şirin. Neredesin sen bakayım? Onu altın yapmak için kullanabilirim. Hayır hayır, onu içeceğim. O şişeyi almalıyım. Elik küçük sersem, o şişeyi istiyorum ve şimdi istiyorum. Ver.
Kung Fu iyi ama sana disiplin gerekli. Oh! Disiplinin artıyor Walter-san. Şans kurabiyeleri. Aa, dün gece neler oldu Milo? Bir yıldan beri planladığım bir randevuya gitmiştim. Sonra Walter ortaya çıktı.
Aslında biliyor musun, yaptığıma ben bile inanamıyorum. Seni yaparken görmüş ve sonra o hareketi defalarca çalışmıştım. Top direğe çarpınca aniden sıçramamın sebebi de buydu aslında.
Hı hı.
Bir yengeç burger geliyor. Ne oldu Bay Yengeç? O parayı bırakmanız gerekiyor. Bir yengeç burger geliyor.
Ah, ne kadar güzel bir gün. Ve ben bu yüksek kolesterol zindanında tıkılıp kalmış durumdayım. Pazar günü kimse gelmez ki. Bay Yengeç neden eve gitmemize izin vermiyor ki?
Para sesi duydum galiba. Burada neler oluyor? Bebeklerim. Git buradan pis barbar. Ne yaptın sen? Tertemiz paracıklarım kirlendi. Ben size bakarım. Babanız sizi temizleyecek. Gelin. Yok yok.
Aa, ne kadar da soğuk. Ay, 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 çok soğuk. Neden bu kadar soğuk burası? Aa, aa, tamam, hadi otele gidelim çocuklar. Ay, hadi gidelim çocuklar. Yürüyün. Bu kadar dayanıklı bir rakibi yenmek için yarışı mümkün olduğunca çabuk bitirmek zorundayım. Pekala. Saldır. Dragon şimdi!
Övünmekten vazgeç. Yarış! Trikle! Trikyo! Pekala. Siyah kuş! Olamaz. Siyah kuş! Neler yapıyorsun? Saldırsana! Bu nasıl bir güç?
Beyaz Kaplan kabilesini terk etmedim ve size ihanet etmedim. Dışarı açılana kadar dünyada başka iyi oyuncular da olduğundan haberim yoktu. Ancak onlarla yarışıp mücadele edersen gerçekten iyi bir Beyblade oyuncusu olabilirdin. Yüreğin nefret dolu olduğu sürece asla anlayamazsın. Senin tek bildiğin sürekli çalışmak ama bu yeterli değil. Gerçek gücünü göstereceğim. Kaplan pençesi!
Gördün mü? Drosiyel Kalesi'nin gücü bu işte. Savunma gücü diğer Beyblade'lerden daha fazla. Bana bir şey yapamazlar. Durasiel Kale savunması! Bu fırsatı kaçırma Tako. Siyah Duranzo'yu yen.
Sonra ben de Pokemon dünyasına haykıracağım. Ben de bir Pokemon ustası olacağım. Balpazarı seçmek mi? Ya bu gerçekten kolay olmalı. Yeni başlayan biri için mükemmel. Seni seçiyorum. Balpazar. Ha, bir de Squirtle var. Seni seçiyorum. Squirtle. Charmander. Onun en iyilerinden biri olduğunu söylüyorlar. Ben seni seçiyorum. Charmander. Oh, oh, oh.
Aa! Hey, yakaladım. Vay canına, bu kez büyük bir balık galiba. Aa, ve bir de Pokemon. Ha, iyi misin?
Evet, çok iyiyim.
Sen değil salak. Şu zavallı şeyin ne yaptığını görmüyor musun? Nefes alıyor mu?
Yok.
Orada öyle oturmasana. Hemen bir doktora götürmen gerekiyor.
E, e, ama bunu bana yapamaz. Bu yalan. Erkek arkadaşı değilim. Bizim Zoe ne sersem bir kızmış. Televizyonda öyle bir şey söylenir mi hiç? Başımı gerçekten belaya soktu. Eh, tepki vermeliydim. Gerçek ortaya çıkmalıydı.
Oo, vay canına, küçültme ışını. Bununla bir insanın içinde gezebilirsin. Kim bilir ne kadar harika şeyler keşfeder. Küçüldük. Işın çalışıyor.
Vay canına.
Hey Donald, buradayız.
Ah, bak sen.
Ah, yine geldin. Soğuk duştan sonra dağlarda gezmek daha mı kolay oluyor söylesene. Ay, oh. <laughs> Numaramı yuttun. Yine hızlı çıkıyorsun. Sadece çıkardım.
Onları fırlattın mı? Sen ne yaptığını sanıyorsun?
Çok terlediğim için onları çıkarttım.
Dostum, iki gün boyunca okul yok. Hey! Biliyor musun, Bay Wilson da bunu duyunca heyecanlanacaktır. Vay canına! Ne kadar büyük bir tabak bu. Joey ile birlikte nişan tahtası yapabiliriz. Siz harika birisiniz Bay Wilson. Bununla çok eğleneceğimizden eminim. Hem böylece hiç kimseye zarar vermiş olmayız. Teşekkür ederim.
Ama artık değil.
Ezeceğim seni pis kemirgen.
Riha, riva, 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 ande, ande, arriba, yiha. Yiha, arriba. Merhaba kedicik, yoksa beni mi arıyor? Sanırım kediciğin şeye ihtiyacı var. Hani derler ya psikali, psikolik, psikolog, psiko... Ha, bilirsiniz işte şu kafaya iyi gelen adamlardan.
Henderson'ları gözlemek istersen tırmanabileceğin en iyi ağaçtır bu. Hey baba, hamburgeri alabilir miyiz? Scott nasıl istersin? Kavrulmuş mu yoksa? Bu harika baba. Gerçek ortak yaşam ruhu. Beni okula götüreceğini ümit etmiştim. Belki farkında değilsin ama hava yağmurlu. Biliyorsun, babam senin köpeğin gelip çimenliği kazmasın diye yapmadı o duvarı.
Evet Jensen, patologsun değil mi? Nedir bu? Kızılderili rehber gibi bir şey mi? Ormandaki patikalara mı bakıyorsun? Ha, cesetler üzerinde çalışıyorsun. Şunlara bir dakika bakabilir misin?
Elbette.
Hey, buraya işten gelmedin değil mi?
Hı, hayır.
Hamburgerlerimin üzerinde patolojik kalıntılar istemem de. Bak be, kaç tane yaptın? Kaç? Bu komşular kaçık.
Andy, lütfen kibar ol.
O ölü vücutlar üzerinde çalışıyormuş.
Herkesin bir hobisi vardır.
O bir vejetaryen.
Ben Adam. Sonsuzluk ülkesinin prensi ve Gölgeler Şatosu sırlarının koruyucusu. Bu gördüğünüzde tek. Korkusuz dostum. Bana gizli güçler verildiği gün sihirli kılıcımı gökyüzüne kaldırıp şu sözleri söylemiştim. Gölgelerin gücü adına! Güç bende artık!
Fotoğraf makinelerine dikkat etmeyin. Penny ile birlikte Afrika'da çok güzel fotoğraflar çekeceğiz. Vay canına. Sen misin şef? Neredesin? Hemen geliyorum şef. Evet, şimdi uçağımızı bulalım.
Ne şans, bir rehber. Med üssünün fotoğraflarını çekmeye çalışacağım. Ben e, ava çıktım, şey fotoğraf falan canım yani. Rehberim yok.
Kullanmasan daha iyi olacak Jane. Araba kullanmak erkek işidir. Erkek sağduyusu erkeklerin teknik bilgisini gerektirir. Aa, memur bey, ışığın değiştiğini görmedim. Çok uzun zamandır da hiç ceza almadım. Evet Henry, galiba bir süre otobüse bineceğim. Nişanlın mı? Sen müzmin bekar mı?
Evet.
Biliyor musun George? Artık araba kullanmayı pek istemiyorum. Peki ya erkeğin gözleri ne olacak George?
Ne demek o?
Az önce kırmızı ışıkta geçtin.
Ha.
Yeter artık George. Bugünü otobüslerle son kez boğuştum. Arabaya ihtiyacım var.